Derler ki ne zaman iki insan birbirine yüreğinin en derinlerini sunsa bir yüzük çıkagelirmiş zamanın tozlu raflarından.
Bu ne ya?
Oh, günaydın Memduh.
Günaydın abi. Dün masana bıraktıklarımı okudun mu?
Henüz okuyamadım. Dün o kadar çok yoruldum ki eve gittiğim gibi yatıp uyudum.
Ha, eve gidince hemen bak ama. Bu makale benim için çok önemli. Eksik falan görürsen de hemen söyle, düzeltirim.
Tamam, bakacağım. Önce bir kahve içmem lazım. Sen derse mi gideceksin?
Birazdan başlayacak ya. Vallahi ben de çok açım. Ders arası yerim artık bu aldıklarını.
Geldiğinde bulabilirsen yersin.
Sakın ha, geldiğimde yerinde bulunsunlar.
Selam.
Kızım neredesin sen? Gene geç kaldın. İbrahim Hoca yarım saattir seni sorup duruyor.
Hayırdır? Giderim birazdan. Dün ne buldum bak.
Bu ne? Nereden buldun bunu?
Kapımın ağzına unutmuş herhalde. Yerde duruyordu.
Bayağı eski bir şeye benziyor. Bu ne ki?
Sanki bir yer tarif ediyor gibi. Üzerinde mühür falan var baksana.
Öğle arası tarih bölümündeki arkadaşlarla mı görüşsek? Belki fikirleri vardır, ne dersin?
Olur, gidelim.
Selam Bekir.
Selam.
Ne yaptın? Baktın mı?
Yazıya göz gezdirdim abi. Bir problem yok gibi. Hatta ne yalan söyleyeyim, kıskanmadım desem yeridir.
Bu proje için çok çalıştım Bekir. İyi sonuç vermesi benim için önemli. Hadi hemen ver de hocama vereyim. Ha bu arada desteğin benim için çok önemli Bekir. Teşekkürler.
Memduh'un odası burası. Hadi öğlen bitmeden halledelim şu işi.
Buyurun.
Hocam merhaba, müsait misin?
Tabii tabii. Buyurun, oturun.
Nasılsın, ne yapıyorsun?
Valla ne yapalım ya? Bir makale üzerinde çalışıyorum ben de. Hangi rüzgar attı seni?
Ya hiç sorma. Bir konu var çözemediğimiz. Aklıma ilk sen geldin valla. Ha bu arada okulumuzun yeni hocası Hazin, sana bahsettiğim arkadaşım Memduh.
Memnun oldum. Nedir ilginizi çeken şey?
Hocam, elimizde şöyle bir zarf var. Ama biz yazılanlardan pek bir şey anlamadık. Bir de size danışalım dedik.
İlginç. Dokusuna bakılırsa eski bir şey. İçinde bir şey mi var? Hepsi sana öylece ayna olsun. Sen de öylece onlarda gizlenmişsin. Hem gizli hem de açık oluşunun işte budur hikmeti. Hem kayıp hem de açık oluşunun işte budur hikmeti. İlginç. Beyitler halinde yazılmış. Bir mesnevinden alıntı gibi. Bu biraz bende kalabilir mi?
Tabii ki. Ama bir şeyler bulursanız haber verin lütfen.
Tabii ki.
Numaramı vereyim. Daha önce yazmıştım.
Merhabalar.
Bekir, okulumuza yeni gelen felsefe hocasıyla tanıştırayım seni. Hazin.
Memnun oldum.
Memduh, biz gidelim artık. Yine haberleşiriz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Nedir abi mesele?
Bunu getirdiler.
İlginç. Nereden bulmuşlar?
Bilmem, sormak aklıma gelmedi. Muhtemelen aile yadigarıdır. Neyse. Eve gidince araştırma yaparım üzerinde.
Tamam. Eğer lazım olsam söyle. Belki bir yardım dokunur.
Tamam, var mı bir şey?
Makaleyi teslim ettin mi?
Hoca odasında değildi ama masasına bıraktım. Geldiğinde döner bana.
Tamam. Görüşürüz öyleyse.
Görüşürüz.
İyi akşamlar Hazin Hocam.
İyi akşamlar hocam.
Ben yazı ile ilgili bir şeyler buldum galiba.
Aa, gerçekten mi?
Evet, ama telefonda anlatmasam daha iyi olur. Yüz yüze konuşabilir miyiz?
Tabii olur.
Tamam hocam. O zaman yarın göl kenarında buluşalım.
Neden olmasın? Tabii.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Buraya sık sık gelirim. Biraz kafa dağıtmak için, biraz da hatıralar.
Hatıralar?
Annem küçükken buraya getirirdi beni. Hafta sonları buraya gelirdi. Rahmetli babamdan bahsederdi. Babamı hiç görmemiştim ama annem bahsedince görmüş kadar olurdu.
Başın sağ olsun. Üzüldüm. Peki kardeşin falan yok mu? Yalnız mı yaşıyorsun?
Bir erkek kardeşim var. Evli, şehir dışında. Neyse. E, sen anlatmadın hiç. Kimsin? Kimlerdensin?
Nasıl desem, buralıyım ben de. Ama pek bir tanıdığım olduğu söylenemez. Bir Sati var işte. Kardeşim gibi. Onunla da üniversitede tanıştık zaten. Telefonda zarfla ilgili bir şeyler bulduğunu söylemiştin.
Evet. Sanki bir şeyleri işaret ediyormuş gibi. Ayna kelimesi dikkatimi çekti mesela. Muhtemelen bildiğimiz aynalardan bahsetmiyordu. Sudaki yansıma bile olabilir. Burası da aramak için güzel bir başlangıç olurdu.
Öyle ama burası sık ziyaret edilen bir yer. Daha önce bulunmuş olamaz mı?
Sanmıyorum. Bu kadar kolay bulunması onu çok değersiz kılardı. Bu zarf bir rehber niteliğinde taşıyor olabilir. Onsuz bulunamaz olsa gerek.
Peki aramaya nereden başlayacağız? Şimdiden söyleyeyim, ben yüzme bilmem.
<laughs> İşte bu zarfın sende olmasının sebebi bu. Saf ve temiz kalbinden dolayı Hazin.
Teşekkür ederim. Ama hala kafamı kurcalıyor. Neden ben?
Boş ver şimdi bunları. Hadi gel biraz yürüyelim.
Biliyor musun? Bunu sana nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Dün gece bir rüya gördüm. Biriyle yan yana su kenarında yürüyorduk. Sonra uzaklardan buradayım diye bir ses geldi. Normalde böyle bir şey yaşamış olsam çok korkardım herhalde. Ama aynı zamanda içimi güven ve huzur kaplıyordu. Sonra yanımdaki kişi solarak kayboluverdi. İçimdeki huzur korkunç bir ürpertiye dönüştü. Belki ilginç, ilginç gelecek ama şimdi burada seninle.
Anlıyorum seni. Ben de bu aralar tuhaf. Yani nasıl desem. Sanki bir şey beni çekiyormuş gibi. Ama kötülük barındırmayan saf, güçlü bir çekim.
Hava iyice karardı. Aradığımız şeyin burada olduğuna emin misin? Ben bir ipucu göremiyorum da.
Benimkisi sadece bir his. Ben de bilmiyorum ya. Ama sen rüyadan bahsedince bir nebze de olsa inandım doğru yerde olduğumuza.
Rüyadan çok bahsetme.
Tamam tamam. Utanman için söylemedim bunu. Hem utanılacak bir şey de yok aslında. Bu vakitte benle sen yan yana. Kim bilir, belki de aradığımız şeyi bulmuşuzdur. Hazin, ben. Hem gizli hem de açık oluşunun işte budur hikmeti. Tabii ya. Hazin, aradığımız şey gün batımında belirginleşiyor olabilir.
Yarım kalmış itirafını bölüyorum ama şuna bir bakman gerek.
Tam tahmin ettiğim gibi. Zarfın mührüyle yüzüğün üzerindeki şekiller birbiriyle uyumlu.
Tesadüf olabilir mi?
Bilmiyorum ama bu yüzüğü bulmamızın bir anlamı olmalı. Neyse. Geç oldu. Seni eve bırakayım mı?
Olur.
Bir saniye. Alo. Tamam. Olur. Nerede? Tamam. Görüşürüz. Hazin, kusura bakma. Benim acil çıkmam gerek.
Sorun yok. Yarın görüşürüz.
Alo.
Efendim.
Bekir, ben göletteyim. Neredesin abicim?
Biraz uzaktayım. Ama gelene kadar durumu anlatayım sana. Biri kapımın altından bir metin bırakmış gündüz. Araştırıyorum sabahtan beri. Ne bulduğuma inanamayacaksın. Birazdan oradayım. Göletteki çardağın yanında bekle beni.
Tamam.
Polis! Bırak elindekini! Dön arkanı! Yat yere yat yat yat!
Dün gece olanları duydun mu?
Ne olmuş dün gece?
Memduh'u tutuklamışlar kaçakçılıktan.
Nasıl olur? Dün gece yan yanaydık.
Akşam geç saatteymiş diye duydum. Göletin orada tutuklamışlar. Okuldaki herkes bundan bahsediyor.
Gecenin o saatinde göletin orada ne işi var?
Bilmiyorum.
Bekir nerede?
Odasında sanırım.
Hemen onu görmem lazım. Ne oldu Memduh?
Yavaş, sakin ol. Dün polisler gelmiş gece. Göletin orada tutuklamışlar. Tarihi eser kaçakçılığından yakalanmış. Ayrıca bir incele istersen. Tarihi eserlerin değerleriyle ilgili. Memduh'un en son yazdığı makale. Birkaç gündür bir tuhaflık sezmiştim zaten. Sürekli makaleden bahsedip duruyordu. Hocanın masasına koymuştu hatta. Başına iş açacağı belliydi. Bu yüzden geri aldım makaleyi hocanın masasından.
Bekir, dün akşam Memduh'la yan yanaydık. Birden telefon çaldı ve gitmem gerek dedi. Of, çıldıracağım.
Senin yanında mıydı dün akşam? Arayan kimmiş biliyor musun?
Bilmiyorum. Sadece acil olduğunu söyledi.
Tamam, sakin ol. Beklemekten başka çaremiz yok. Bu büyük bir suç biliyorsun. İşin içine giremeyiz. Sakın yanlış bir şey yapma.
Çıldıracağım. Memduh'u görmem lazım.
Kalk kalk kalk. Al şunu lan zıkkımlan. Sizinki de işmiş ha. Sahi toprağın altında çıkarsak bu işte iyi para var mı? Bak başka bir şey biliyorsan söyle. Bizim arkadaşlara haber uçurayım. Tamam lan, seni de hatırlarız. O kadar kötü insanlar değiliz. Aman iyi be, konuşmasan konuşma. Hadi hazırlan, daha ziyaretine gideceksin lan. Hadi geç lan, geç geç.
Telefon kayıtları Memduh. Polis her şeyi açığa çıkarmış. Meğer Bekir tuzak kurmuş sana. Her şeyi o ayarlamış. Ya düşünsene. Bir kart yüzünden neleri göze almış. Olsun. Aklandım artık. Tebrik ederim diyeceğim ama çok kötü görünüyorsun. O O kaza. Senin yanına geleceğim diye apar topar çıktı odadan. Engel olamadım. O an Hazin'in yanında olacaktım. Neyse. Artık toparlaman lazım. Yakında çıkacaksın.
Ziyaret saati bitti.
Suzi, hadi kızım, filme geç kaldık.
Tamam, geliyorum baba.